Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama görmüş olduğunuz gibi her saniye artı bir yağ alıyoruz. Yani bu da arkadaşlar her saniye kilo aldığımız anlamına geliyor. Görüyor musunuz? Sanki penguen gibi vücudumuz var. Burada görmüş olduğunuz hamburgerleri yiyerek de üç puan ek alıyoruz. Gerçekten çok eğlenceli. Şu andan arkadaşlar baksanıza kilo almaya başladım. Şu adama bakın, bin yedi yüz altmış dört kilo. Ben daha yüz kiloyum arkadaşlar. yüz kilo da normalde çok fazla ama yani tabii ki de oyun icabında öyle değil. Bu oyunda ayrıca arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada eksi yirmi beş, eksi elli falan yazıyor. Şimdi oralara gideceğiz. Oranın mantığına bakalım. Acaba eksi yirmi beş kilo mu vereceğiz? Şöyle bir gidelim. Bakalım. Aa evet, eksi yirmi beş kilo verdik. O zaman ne yapalım? Bir eksi yüz alalım. Evet evet yetmiş kiloya geri düştük. Artı yirmi alalım. Böyle direkt yapabiliriz. Eksi bir alayım mı? Eksi bir alıyorum. E adam dayanamadı. Evet arkadaşlar karakterimiz dayanamadı. Şişkoluktan öldü. Tabii ki de bin kilo çok fazla normalde. Burada iki bin kiloluk adam var. iki bin kiloya nasıl geldin sen ya? Allah için ben şu hamburgerleri hemen şöyle hızlı bir şekilde nam nam yapıyorum arkadaşlar. Siz de o sırada lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın videoları izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Herkes arkadaşlar bir abone tuşuna basarsa beni çok mutlu edersiniz. Bakın şimdi buradaki insanlarla bir sohbet mi etsek, ne yapsak? Yazdığı bile gözükmüyor. O göbeğinden yazdığın gözükmüyor. He, bu da Arapça yazıyor. Yeni başlamış. Şuna bak, bu ne, bu ne, bu ne, bu kaç kilo? yedi bin kiloluk adam var. Manyak herifler, yedi bin kilo ne ya? Aa, burada da arkadaşlar parkur var. Ne yapalım, bir eksi yüz kilo versek mi? Ya da aynen verelim. Şöyle hop, evet iki yüz altmış dokuz kiloya düştük. Artı on alalım. Evet iki yüz seksen dört olduk. Eksi yüz kırk yapalım. Hızlı gidelim, hızlı, ama ölmeyelim. Aa öldük. Abi ona dikkat etmemiz lazımdı bu arada. Bence gayet güzel oyun bu arada arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde kilo alalım. Bu oyunda en fazla kiloya ulaşan bu oyunun birincisi oluyor. Yani saçmalığa bakar mısınız abi? Bu adamı geçebilecek biri var mı? Şunun kiloya bak. Bu nasıl bu kadar hızlı artıyor acaba? Adamın arkadaşlar bacakları gözükmüyor yani. Baksanıza benim kafam yok lan. Kafam kayboldu. <laughs> Kafam kayboldu. Abici benim kafam kayboldu. Arkadaşlar vücudum niye böyle orantısız büyüyor? Benim boyum büyümüyor çünkü. Evet benim boyum çok kısa. Bana yardım edin. Boyumu nasıl uzatacağım ben? Boyum gerçekten çok kısa arkadaşlar. Boyumu uzatmam lazım bir şekilde. Ve bir dakika, bir anda oha uzadım, ne oldu? Ve beş bin yedi yüz kilo oldum. Oha ne yaptın oyun? Beni şişmanlattı bir anda. Bir şey değil mi? Gerçekten nasıl oldu anlamadım. Bir anda donduk. Oha oha devasa olduk resmen, devasa. Bu neymiş? Sıfır kazanma, eksi yüz A, kilo versek mi acaba? Vermeyelim ya. Zaten birinci olmaya oynuyoruz abicim. Güzel güzel, şimdi şu challenge oyunu tekrar yapalım arkadaşlar. Bakalım lan, yalnız kiloluktan yürüyemiyorum. E, torunum bana yardım et torunum. Evet arkadaşlar ki buraya başladık tekrardan. Ne yapalım? Şöyle gidelim. Hop tamamdır. Artı yirmi kilo. E, Eksi elli, eksi altmış yedi ve eksi beş yüz yapalım mı? Yapalım abicim. Arkadaşlar beş bin kiloya düştük. Artı bir bin diyor. Bu bin neymiş bakalım. Oğlum hayır ya, sıfırlandı. Ya, oyun niye bana bunu söylemedin? Ama galiba artık bir kere kazandık oyunu yani. Bu güncellendi. Tamam o zaman arkadaşlar, hadi bakalım tekrardan sıfırdan başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu benim abur cubur yemeden önceki halim. Görüyor musunuz? Gerçekten fit bir vücudum var. Çaktırmayın, azıcık penguen gibi e, bir tık bacaklarım falan, göbeğim falan var. Ama şu anda iyiyiz. Bakın burada bir kız var. Bu kız ne gerçekten çok güzel bir kız ama bir on dakika sonra artık ona hiç bakmayacağımı düşünmüyorum. Neyse neyse ben hamburgerlere kaçar. Ben hızlı bir şekilde hamburgerlerimi yiyeyim abicim. Bana kimse bana kimse dokunmasın. Ben hamburgerimi yiyeceğim. Kilomu alacağım abicim. Az önce bu arada boyumu nasıl uzattım bilmiyorum dediğim gibi. O boy uzatma şeyi de önemli. Ve bu arada bir dakika, burada arkadaşlar Pet Simulator'da olduğu gibi adalar var. Bakın diyor ki az önce bir tane kazanma aldık ya. Buradan yirmi kazanmaya karşıya geçebiliyormuşuz. Ama bu çok saçma ya. Yani yirmi kazanmayla karşıya geçmek, ne bileyim, ben sürekli sıfırlarsam o zaman oyunun bir mantığı kalmaz. O yüzden arkadaşlar ben sıfırlamayacağım. Şöyle biraz daha kilo almak, kilo almak, kilo al, kilo al oğlum. Kaç kilo olduk? beş yüz olduk. Aslında gitsek mi la adalara? Şöyle buradaki parkuru yapalım. Eksi yirmi beş kilo vereceğiz. Yani bu kiloların hepsine basacağız. Çok kilolu olmamız lazım ki karşıdaki sarıya basalım. O yüzden şu anda ben böyle altı yüz kiloya yakınken altı yüz kiloda ben burayı bitiremem. Şöyle en azından bir beş bin altı bin kilo olmamız lazım ki oraları bitirelim arkadaşlar. O yüzden hızlısından kasmamız lazım. Mesela şuralara gidelim. Artı yirmi kilo alabiliriz. Başka ne var? Böyle çok kilolar olsa çok kilo alırdık. Ama işte çok kilo almıyor şu anda. Aslında bir tık oyun saçma gibi. Gerçi kilo almalık bir oyun ne kadar doğru olabilir ki? <laughs> Evet arkadaşlar, yedi yüz kiloya doğru koşuyoruz. Kasılmak gerçekten bir tık sıkıcı arkadaşlar. Ama bakın mesela buradaki arkadaşlarla birlikte kasıldığımız için aslında rakibiz yani biz bunlarla. Bakın arkadaşlar, hepimiz aynı anda başladık diyebiliriz. Ama şu anda şu kız mesela benden daha da zayıf arkadaşlar. Şimdi burayı yapsak mı acaba? Aa, burası çok saçma yalnız. Burada full kırmızı var. Ben kilo vermek istemiyorum. Daha ikinci adalara geçeceğim. Üçüncü adalara geçeceğim. Burası gerçekten beni çok zorlar. Arkadaşlar şuna bakın, yedi yüz yetmiş yedi kiloluk şişko panta oldum. Şaka maka arkadaşlar, artık ağzım yüzüm gözükmüyor. Göbeğim benim ağzımı burnumu bacaklarımı yedi lan. Popom nerede benim popom? <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok saçma olduk ya. Şuraya bir tekrar gidelim abicim, hadi bakalım. Ne diyor bu arada burada? Roblox Premium oyuncular her saniye artı ikiye alır. Yine para istiyorsunuz. Biz para vermeyiz böyle oyunlara. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Eksi elli alalım. Eksi yüz alalım. Artı yirmi alalım. Of, eksi bin mi alsak? Eksi elli mi? Eksi elli. Eksi kırk beş ve artı elli alalım. Ve arkadaşlar yine görmüş olduğunuz gibi zayıfladık. Yani arkadaşlar oyunun mantığını azıcık da olsa anlamışsınızdır işte. Böyle kilo alıyoruz. Sonra o kilolarla birlikte görevleri tamamladığımızda diğer adalara geçebiliyoruz. Bir tık saçma bir oyun denilebilir. Şimdi arkadaşlar bu videonun ikinci bölümünde ben tüm adaları açmayı planlıyorum. Eğer arkadaşlar ikinci videoyu da isterseniz videoyu lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay arkadaşlar.